Evet çocuklar, şimdi e, Kostak Ali Zeybeğini yapacağım gene. Arada gösteriyorum size tekrar tekrar. Birinci aşama, ikinci, üçüncü aşama diye aşamalar ilerliyoruz. Zaten oynayacak arkadaşlarınız çalışıyor. E, arada bunu yapmak isteyenler de olabilir. Sonradan ekleyip e, onlarla beraber aynı yolda gidebilirsiniz. Şu an için bir daha tekrar yapıyorum. Kollarımızı ne yapıyoruz? İlk başta açıyoruz. Tabii müzik çaldığı zaman ne yapıyoruz? Sol ayağımızı atıyoruz. Vücudumuzu, iki ayağımızı eşitliyoruz ağırlığını. Kırıyoruz, çapraz duruyoruz. Vücut dediğimiz şu hareketi yapıyoruz. Torso anlatmıştık. Elimi buradan alıp bir anda şuradan bir küçücük enerji harcadığımız zaman, yani kuvvet uyguladığımız zaman, fen bilgisinde hatırlıyorsunuz kuvvet. Kendiliğinden vücut ne yapıyor? Tık geliyor. Evet, tamam. Durduk. Açtık gövdemiz kadar. Heybetliyiz. Göğüsler hafif açık böyle. Yiğit gibi duruyorsunuz derken tabii kafa böyle birazcık yukarıda. Burayı da hesaplayacaksın. Çok yukarı değil. Seyirciye bakıyorsun ama böyle duruşun var. Koydun elini, tak döndü. Burada tam ortaya eller geliyor ve buradan ayrılıyor. Buradan bam basıyorsun. Tabii burada hızlı normalde. Bu. Ama ben size ağır olarak gösteriyorum. Ayağımı bakın buradan çekiyorum. İleriye doğru atıyorum. Bunu alıp elimi bakın aşağıdan alıyorum elimi. Pat vuruyorum. Bir anda kaldırıp sanki burada bir heybet var. Ayak topuklarını da kaldırıyorsun. Kaldırıp durup kartal gibi bir anda sekiyorsun. Üç adım. Bir, iki, ellerimi açıyorum böyle. Sol ayağımı ne yapıyorum? Öne doğru getirip şırak şu şekilde alıyorsunuz. Bu. Pam. İki ayakla aynı anda seyirci buradaysa tam yan tarafa, yani yan tarafa ne yapıyoruz? İki ayağımızla aynı anda. Pat. Bu. Atıyorsun. Pat. Gelip hızlıca ikisi hızlı olacak. Pat. Pat. Sonra çöküyorsun. Durduğun an kalkıyorsun. Bakın biraz önce hep size şöyle gösterdim. Bu. Kalkıp şırak. Böyle estetik yönüne yapıyoruz. Diyelim vurdum. Bak bu. Çak. Anlatabiliyor muyum? Yani görselliği daha etkileyici. Şöyle kalkmak var. Bunu da yapabilirsin. Ama daha etkili olur bum. Bam bam bam.
Tamam mı? T, T, T. Ona bakıyorsun böyle. T, T, T. Sonra tak. El burada. Elin açık. Yani bu heybetli duruyor, bu yukarıda. Sağ, sol, sağa attın, solu kaldırdın. Bak bir daha gösteriyorum. Sağa attın, sola attın, sağa attın an sol kalkıyor. Hemen burada pam pam pam, sağa kaldır, tak. Dön ve ileriye doğru bunu. Bu Şahin Kartal gibi düşünün bunu. Atlıyorsun, çekiliyorsun ve sıçrıyorsun. Tamam. Süper. T, T, T. Bir, iki, sağa attın, solu kaldırdın, elle birlikte kaldırdın. Burada ne yapıyorsun? Solu atıp tak tak tak. Bu. Üç. Bir, iki, üç. Sağa kaldır. At. Dön ve ileriye doğru bu. Sonra geri çek ve tak. Sonra en güzel hareket geliyor. Pam. Pat. Kalk. Bakın burada dönüş yapıyorum farkındaysanız. Böyle değil. Dönüş yapıyorsun. Hop. Buradan geliyor. Tak. Kasıyorsun buradan. Bam. En sonunda burada bir vuruş yapıyorsun. Sonra bu. Pam. Çek. Vur. Sonra aşağıya doğru. Vurduk. Kalktık. Bir. İki. Vurdum. Kalktık. Elimi arkaya alıyorum. Sol adımı atıyorum. Bir. Sol elle sağ. Biraz önceki yaptığımız gibi. Bunun aynısı. Bir. İki. Yine süpür. Sonra yine çök. Diz vur. El, sağ ayağına vuruyorsun. Kalkıyorsun. Sol ayağım boşta. Geri dönüyorum. Eller bakın geliyor, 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 geliyor burada. Gene kilitleniyor. Çekiyorsun, çekiyorsun, çekiyorsun. Bir yay, yay bir anda bir kopuyor. Burada çocuklar bir vuruyorsun dışarıya. Eller açık böyle, heybet. Sonra sol ayağım. Bakın sol ayağım ne yapıyor? Elle birlikte aynı anda vuruyorum. Tak, kaldırıyorum. Buradan sürüyorum. Bu sürerken bu eli ne yapıyorum bu esnada? İndiriyorum. Ve buradan vuruyorum. Çekiyorum. Sırtım dik. Böyle eğilmiyorum.